Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Ay bu videoyu bu videoyu bugün çektim aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bugünkü videomuzun konusu P U B G'de on bin ne ya? Aynen B P ile yani altınla kutu açılımı. Öbür videolarda da şu B S ile e, değil mi? Aynen B S ile onu beş bin B S yapacağım ve B S'leri açacağız. B S yani kaliteli P U B G e, sandığını açacağız. Şu an sadece askeri sandık açabileceğiz. E, on bin e, altınımızla. Bugün de konumuzun başlığı bu olsun. on bin yıldız puanıyla ay yıldız ay Brawl Stars'a alıştı. İşte on bin e, altınla kutu açılımı. Şimdi buradan karakterimiz, savaşçımız şöyle şuradan fiyakalı bir şey. İşte buradan hmm, sandıklara geldiğimizde sandıklara geldik. Buradan bunlar değil. Öbür videoda şu kaliteli P U B G sandığından açacağız. E, on defalık. on defalık iki kere açacağız. iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz daha dört bin, beş bin beş yüz civarı bir şey yapıyor. Ben de işte beş bin beş yüz tane şeyi kasacağım ve sizin karşınızda açacağız. Şu an askeri sandığa giriyoruz ve bunları açacağız. Şu an üstümüzde bunlar var. Çıkaralım. Şu an üstümüz tamamen çırılçıplak. O zaman Bismillah diyerek kutumuza, kutularımızı açmaya başlayalım. Bir hesaplayalım bakalım kaç tane kutu oluyor. Birinci, bir tanesi bin dört yüz oluyorsa bin dört yüz, bin dört yüz daha iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz tane daha dört bin, dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin altı yüz. Ha, beş bin altı yüz. altı yedi tane açacağız işte. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bunun öbür serisinde de yani hani B S ile demiştim ya. Ondan sonraki serisinde de sizin yorumlar, yorumlarınızda ne kadar altın veya B S kadar bir sayı söyleyeceksiniz, yazacaksınız. Tabi isterseniz o kadar şeyi yapıp kutu açılımı yapacağız. Yani ne kadar sayıda istiyorsanız o kadar biriktirip kutu, aç-, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Yorumlara yazmanızı ya yorumlara yazmanızı isterim. Bu arada e, emek var arkadaşlar. Aşağıdan like atıp kanala abone olursanız, izliyorsanız izliyorsunuzdur. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok abonelere gerek yok ama gerçekten abone olmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi on bin alt, altınla açmaya başlayalım. Kısa bir video olacak ama bir şey olmaz.
Oo kız iyi. Dur bir dur, erkeğe git. Tamam hadi. Bismillah. Tamam. Bakalım ne çıktı? Kargo pantolon. Gümüş parçacık. Ha bir dakika. İki tane gümüş parçacık görüyor ya. Şu an bin sekiz yüz üç tane gümüş parçacığımız var. Hesaplayın arkadaşlar. Şu an bin sekiz yüz üç tane varsa bakalım en sonunda ne olacak. Bir tanesimizi açtık. Şimdi devam edelim. on bin sekiz yüz tane vardı. on dokuz bin dört yüz altmışa düştü. O zaman iş şey yapmadan, boş yapmadan devam edelim. Ne çok boş yapıyorum ya. Adamlar yorumlara yazacak. Boş yapıyorum, boş yapıyorum diye. Hadi açalım. Oo. Bir dakika. Özel öğe mini şort. Mavi. Tamam. Bir de efsanevi öğe. Tamam ya. Üf. Mini şort aldık. Yeniden diyelim. Oo, birlikli spor. Uzun kollu tişört. Kumaş pantolon. Oo, pilili mini etek. Tamam da ben bunlara ne yapacağım? Ben erkek şey yapıyorum ya. Erkekle oynuyorum. Ne yapıyorlar ya? Son kutumuzu açtık galiba. Aynen. Yeterli B P kalmadı. Son kutumuzu da açtık ve bitti. Gelelim şurada ödüllere bakalım. İnceleyelim. Bir dakika. İncele. Alalım şu otuz beşini. Bir dakika. Tamam, aldık. Buradan bunu aldık. Buradan bunu alalım. Tamam. Sonra bitti herhalde. Aynen bitti. Envantere gelelim. Neler çıktı bakalım şimdi ya. Ya mini etiği ne yapayım ben ya. Dur bakayım, bunu kıza değiştiremiyoruz mu? Eteklere bak, ananı satayım ya. Allah'ım ya. Ayakkabıdan ne çıktı? Ha şu çıktı işte. Şu çıkmıştı. Güzel. Buradan ne çıkmıştı? Buradan bir şey çıktı mı? Ha şu şu. Geçmiş giysi kullan. Kullan.
Bundan abi. Ha, bir dakika. Ha, o zaman açarız bir tane. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Ne çıktı? Oo! Paraşüt. Tamam. Çok güzel bir video oldu ha. <laughs> Çok güzel bir video oldu. Bir dakika. Güzel güzel. Tamam. Bir dakika. Bunları ellemeyeyim ya. Tamam tamam. Oo, güzel şeyler gelmiş ya. O lan böyle. Aman korktum ama benim. Tamam. Etkinlik. Etkinlikten bir şey yaptık mı? Tamam, yok bir şey. Tamam arkadaşlar. Buradan da böyle yaptık. Şimdi isterseniz bir maç atalım. Ondan sonra da kapatalım. Şimdi savaşımızı değiştirelim üstüne. Envanter. Şu gözlüğü çıkaracağım. Göz. Sonra şunu bir alta alalım da. Bere. Bere kalsın. Hatta da şu kalsın. Bu kalsın. Güzel. Hmm. Sonra üstüne bir de şunu giymek. Tamam. Bence güzel oldu. Mini eteği çıkaracağım. Mini eteği çıkaracağım. Şununla oynayacağız. Güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi o zaman başlayalım. Ve inşallah güzelce oynayabiliriz. Yani bu maçı yaptıktan sonra belki güzel bir B C miydi? Aynen, B C gelir. Bir dakika, B C değildi. <laughs> Unuttum ya. İşte altın gelir. Altınla da kutu açarız. Ay ay. Çok yoruldum arkadaşlar. Ben burayı keseyim, hemen size döneceğim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Maçtayız şu an. Yerimizi belirleyelim. Nereye atlayalım? Stadyuma atlayalım. Bir dakika, stadyum şurası aynen. Stadyuma gidiyoruz.
Bring up voice chat.
İnşallah adam gelmez. Şuna bak ya, çok iyi gözükmüyor mu? Paraşüt.
Şu paraşüt çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ne olmuş buraya? Aha tamam indik. Çatıya ineceğim, çatıya ineceğim, çatıya ineceğim, çatıya ineceğim. Evet. Videoda da çatıya indik demeyiz. Allah belanı adam var. Kasma lan. Göt kafalı şey. Tamam. O adamları bulacağım şimdi. Ağzına sıçacağım onları. Şu an çok kasıyor. Hani videodayım ya. Videoda olmasam şu an adamlar var. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyorsun lan göt kafalı? Yerini bildir. Aha gördüm. Sen bot musun? Bot değil mi lan o? Bayıltmadım mı lan ben seni? Bir dakika ananı satayım. Hile misin lan sen? Ananı satayım, her yerde adam var. Bir dakika şu an. Bak videoda olmasam şu an ben herkesi öldürmüştüm de videodayım şu an. Şey oluyor. E, hem bir heyecanlık geliyor hem de bir şey oluyor. E, kasıyor. Ağzını sıçtım bunun oyunu. Bak bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep kasıyor böyle. Adamlara rushlamaya korkuyorum anasını satayım. Çünkü adamlar öldürecek beni. Şimdi yoruma yazarlar. Hani sen usta adamdan ne oldu yapamıyor musun? Adın usta adam falan. Oyunda bok gibi senin yazarlar. Benim kilimi çaldı ha o adam. Bir dakika ananı satayım. Ağzını tövbe yarabbim. Ananı satayım ya. Vallahi satayım, ananı satayım. Kasmasana. Göt kafalı mal.
Bak dediğim gibi kasıyor ve öldüm. Kim öldürdü beni? Ananı satayım, kimse oynamıyor ki bizde. Küfür edeceğim şimdi ya. Bir an şey oluyor ya. Bizim adamlar hiçbir bok yapmadı. Gittiler başka yere atladılar. kırkıncı. kırkıncı sıradayız. elli üç tane aldık. Yok ya. Leş de alamadık. Tamam, bu maç yeterli bize. Hemen çıkayım buradan. Allah'ım ya. Küfür edeceğim vallahi bak. Kasıyor arkadaşlar, kasıyor. Neden oluyor ders, des, derseniz videoya girdiğimde ısınıyor telefon. Şey oluyor. Yeni bir şey alacağım. Telefon alacağım, tablet. Ona şey yapacağım. Ee, mobile yükleyeceğim. Mobile videoları çekeceğim. Onda ısınmaz yok. Sonra aç. Bakalım sandıklarda açabileceğiz mi? Niye telefonda anasını satayım, küfür edeceğim. Her şey bir yandan geliyor bak, döveceğim. Aynen. İptal. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Artık yapacak bir şey yok.